Merhaba Kanal T izleyenleri, sektörün aynasında sektörler arası turumuz hız kesmeden Menemen'de devam ediyor ve şu anda Etem Usta Köfte Salonu'ndayız ve yanımda Etem Usta Köfte Salonu işletme sorumlusu Sayın Türkmen Yıldız var. Hoş geldiniz Türkmen Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Kanal T ekibi olarak. Bizi memnun ettiniz.
Hoş, hoş bulduk efendim. Öncelikle çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Ben de teşekkür ederim.
E, Türkmen Bey, sizi tanıyalım. Kendinizden bahseder misiniz bize?
Ben emekli bir memurum. iki bin dokuz yılında emekli olduktan sonra Etem Usta Köfte Salonu'nda Etem Usta ile beraber şu anda çalışmaktayız. iki bin dokuzdan bu yana.
iki bin dokuzdan bu yana faaliyettesiniz. Evet. Çok güzel. E, peki menü çeşitleriniz nelerdir?
Menü çeşitlerimiz özellikle et ağırlıklıdır. Pazartesi, çarşamba, cuma genellikle yaprak et döner vuruyoruz. Diğer günler köfte, tavuk dönerimiz, arada bir sulu yemek olarak kuru fasulye ve pirinç pilavımız bulunmaktadır.
Çok güzel. E, peki menemeni bize biraz anlatır mısınız?
Menemen tarihi ve coğrafi bakımdan İzmir'in en güzel kazalarından biridir. otuz beş kilometre ilerisinde Ala, otuz beş kilometre, yine kilometre ilerisinde Foça, otuz beş kilometre ilerisinde İzmir. Ortada bir nokta konumunda bir şehrimizdir. Yani gerçekten de Menemen'e, Menemenli olarak Menemen'de yaşamak bir ayrıcalık olarak görüyorum. Çünkü bir de metro gibi bir hizmetimiz var. İstediğimiz yere en kısa sürede gidip her tarafı gezip görebiliyoruz. Deniz, denizimize gidip gelebiliyoruz. İstediğimiz ziyaret, eşimizi, dostumuzu ziyaret edip de aynı gün geri dönebiliyoruz tek araçta. Ondan hava bakımı olarak Manisa Boğazı'nı aldığı için, devamlı sirkülasyon yaptığı için çok temiz havası olan bir kazamız.
Fabrika olmadığından diyebilirim ki Menemen'in kazalarının içerisinde en temiz havası olan kazalardan biridir.
Güzel. Ee, peki gerçekten çok güler yüzlüsünüz. Bizi çok sıcak karşıladınız.
Çok teşekkür ederim.
Bunun için de size ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, müşteri memnuniyeti için nelere dikkat ediyorsunuz?
Başta zaten hedefimiz müşteri memnuniyetidir. Müşteri memnuniyeti için özellikle güler yüz başta kaynaklanır. Yaptığımız yemekler olsun, kebaplar olsun birinci sınıf kasaplardan, birinci sınıf tavukçulardan alınmaktadır ve özellikle hep kendimiz hazırlamaktayız. Yani hiçbir hazır olarak bir şey kullanmak bizim prensibimizde yok. Evet. Kendimiz hazırlayarak müşterimize kendimiz hizmet etmekteyiz. Bunun için de müşterilerimizin bizden memnun olduğunu eminim yani.
Evet, çok güzel. Peki hijyen konusunda nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani hijyen konusunda şöyle göründüğü zaman hijyenik gözükmeye olabilir. Ama bir tarihi eski bir şeyi anımsattığımız için böyle sarmaşıkların içerisinde yerler çakıl doğal bir şekilde en iyi şekilde hijyenik olmaya da dikkat ediyoruz yani. Gördüğünüz gibi.
Gerçekten mekanınız da çok güzel. Ben çok beğendim. Asma yapraklarının e, altında yemek yemek inanılmaz keyifli. Hem yemekleriniz zaten çok lezzetli. E, bunun yanında siz çok güler yüzlüsünüz. Mekanınız çok cici. Yani süpersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Peki Türkmen Bey, son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi bir İzmirli olarak veyahut da başka yerden İzmir'e gelip de Menemen'de Etem Usta Köfte Salonu'ndan bir köfte yemeden gidenlere üzülürüm.
Kesinlikle. Herkesi buraya bekliyoruz.
Bekliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum size bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Sağ olun efendim. Evet, sektörün aynası izleyenleri, şu anda da yanımda Etem Usta Köfte Salonu işletme sahibi Sayın Etem Zengin var. Hoş geldiniz Etem Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Sağ olun.
Etem Bey, sizi tanıyalım. Kendinizden bahseder misiniz bize?
Ben bin dokuz yüz seksen beşte Menemen'e geldim Malatya'dan.
Evet.
Orada amcamın lokantası olduğu için burada bu sektörü devam ettirmeye karar verdim. bin dokuz yüz seksen beşten beri de bu kanalı şeyi devam ettiriyorum, köfte salonlarını. Ee, Dikili'de yazlık yerimiz var. Oraya şube açtık.
Güzel.
Şimdi bir şubemizi de buraya açacağız yine Menemen'e.
Toplamda üç şubeniz olacak.
Evet, üç şubemiz olacak. Şubelerimizde personellerimiz şimdiye kadar doğu kökenli çocukları çalıştırdım hep. Sokaktan aldım getirdim, usta yaptım. Şimdi on on beş tane usta yetiştirdim.
Çok güzel.
Bu zamana kadar hepsi sokaktan getirdim. Hırsızdı, şuydu. Şimdi hepsi bana duacılar. Hepsine sektöre kazandırdım. Ve kimi iş yerlerini kendileri açtı. Kimi usta olarak e, Marmaris'te, Bodrum'da, Antalya'da hepsi çalışıyorlar şu anda.
Ne kadar güzel, gençlere istihdam sağladınız. Ee, onları güzel e, yere teşvik ettiniz. Çok teşekkür ediyorum sizin.
Sağ olun.
Menü çeşitlerinizi biliyorum ama bir de sizin ağzınızdan dinlemek isterim.
Menü çeşitlerimiz özellikle Umut Et Galerisi var Menemen'de. Ee, en güzel etleri o kesiyor. Doğada yani besi hayvanı kesmiyor. Özellikle iki milyon üç milyon fazla veriyoruz. Umut Et Galerisi'nden alıyoruz etleri. Ee, köftemizi kendimiz hazırlıyoruz. Hiçbir katkı maddesi yoktur. Yiyenler de çok memnun kalıyor. Buraya gelip de yemeden de gideni zannetmiyorum. Ta Buca'dan köfte yemeye geliyorlar buradan.
Çok güzel, güvenilir olduğunuz için herkes evet. sizi tercih ediyor değil mi? Sağlık evet. Çünkü bu başka bir şeye benzemez.
Evet, sağlık için her şeyin en güzelini yapıyoruz.
Sizde her şey doğal.
Bizde her şey doğal. Doğal, yerimiz de doğal. Yaptığımız şeyler de doğal.
Çok güzel. E, peki Etem Usta Köfte Salonu olarak geleceğe dair hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerimiz daha büyütmek, daha büyük mekanlar açmak. Zaten üçüncü şubeyi açıyoruz Allah nasip ederse.
İnşallah.
İnşallah daha da güzel yerlere varacağız.
Şu anda kaç personelle çalışıyorsunuz?
Şu anda yedi tane burada, dokuz tane de Dikili'de.
Personeliniz mevcut.
on altı tane. Bunu toplamda da çıkartacağız Allah nasip ederse yeni şubelerimizde.
Çok güzel. E, peki son olarak sektörün aynası izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Vallahi bu şeyi yayınladığınız için teşekkür ediyorum sizlere. Her zaman da bekliyoruz. Açılışa da sizi davet edeceğim o bir dükkana.
Sevinirim.
He, inşallah
Menemen'e gelen herkesi buraya bekliyoruz.
Menemen'e gelenlere de hepsine Etem Usta'dan bir köfte yemesini tavsiye ediyoruz.
Peki ben de size çok teşekkür ediyorum bu güzel röportaj için, bizi ağırladığınız için.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Evet, sektörün aynası izleyenleri, bugün sizlere Etem Usta Köfte Salonu'nu tanıttık ve çok keyifli söyleşiler gerçekleştirdik. Ama bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizimle kalın.